Abi. Abi kalk. Anne. Abla.
Hadi ya. Hadi ayakta durmasın. Hadi otur bakayım. Geç. Gel İsmail. Hadi. Hadi. Otur bakayım. Hoppa.
Annem gitti mi şimdi?
Ne zaman gelecek peki?
Bilmiyoruz ablacığım.
Ne yapacağız şimdi?
Yani İşte ne yapacağız? Siz şimdi formalarınızı giyip okula gideceksiniz. Ben size kahvaltı hazırlayacağım. İşte ödevlerinizi yapacaksınız. Aynı.
Yani her şey eskisi gibi olacak işte. Her zaman gibi. Biz bize yeteriz yani. Değil mi?
Evet, evet. Fazlası fazlalık zaten. Biz 6 kişiyiz. Yetiyoruz biz bize. Hadi Fiko koş, kalk. Hadi.
Hadi Kiraz sen de ablacığım.
Alışacaklar abla. Biz nasıl alıştıysak onlar da alışacak işte.
Biz alıştık mı?
Arkadaş yine kim unuttu bu herifi burada ya? Fikri abi.
Günaydın Tufan abi.
La oğlum ben sana kaç kere dedim bu herifi burada unutma diye. He?
Abi kusura bakma ya. Vallahi tam dükkanı kapatmaya yakın geldi. Bir bira içip gideceğim dedi. Sonra kalmış öyle demek ki. Ben gitti sandıydım.
La yürü git çay demle ya, yürü. Şşş, Fikri abi. Oo!
Ya oğlum ya manyak mısın nesin ya? Uyuyan adam uyandırılır mı lan?
Arkadaş at hırsızı gibi yatmışsın ya. Kalk. Git evinde yat ya.
Karı dırdırından kaçmışız gelmişiz buraya. Uyuyakalmışız işte.
Dörtmüş üstüne.
Ah. Hadi bana kahvaltılık bir bira versene. Oğlum. Ya ne bakıyorsun? Hadi git bir bira getir Allah Allah. Ay. Ay. Böbreklerim ne olmuş ya?
Fiko, beslenmeni bitir bugün tamam mı?
Tamam abla.
Hadi gençler, hadi hadi.
Ay. Eyvallah. Ne yapıyorsunuz ha? Okula mı gidiyorsunuz? Aferin aferin. Bu memleketi siz kurtaracaksınız. <laughs> Nerede o anneniz olacak manyak karı? Hala uyuyor mu o ya?
Gitti.
Nereye?
Orasını Allah bilir artık.
Nasıl? Gitti mi ya? Bu burada.
İsmet almadı.
İsmet'i de almadı ha?
Hadi siz gidin.
Kağıtları da imzalamadı. Yani beni bırakıp gitti mi?
İsmet. Hadi gel bezini değiştirelim ablacığım hadi. Elimi tut. Gel.
Sen bu kadının gidişine hala nasıl böyle üzülebiliyorsun ya? Ben sana diyecek laf bulamıyorum baba.
Deme lan. Deme. Hiçbir şey deme. Bir kere de deme.
Nereye?
Nereyse nereye lan sana ne?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.